Müslüm Gürses.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ ol. Teşekkürler. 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 Teşekkürler.
Efendim sizi önce tebrik ediyorum. Herkesi ayağa kaldırıyorsunuz. Bu ihtişam nereden geliyor acaba?
Estağfurullah.
Hakikaten bu ihtişam nereden geliyor? Saçınızın şeklinden mi, boyunuzdan mı?
Herkese...
<laughs> Şaka şaka.
Ya estağfurullah ya, ben aslında şimdi şöyle bir laf var yani.
Pardon.
Ya göründüğün gibi ol, ya olduğun gibi görün.
Olduğun gibi görün.
Biz de herhalde olduğumuz gibi göründüğümüz için yani bundan olsa gerek.
Evet, doğru. Bravo.
Başka bir şey değil. Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol.
Hayır şimdi
Sağ ol. Sağ ol.
ben de bana da bir şeyler oldu.
Teşekkür ederim.
Ne yapayım? Sezen Aksu hep böyle yapıyor mesela. <laughs> Sezen böyle huuu, pardon.
<laughs> Estağfurullah.
Sezen gibi yapayım. Huuu, Müslüm Baba geldi, Müslüm Baba geldi.
Estağfurullah. Estağfurullah, estağfurullah kızım, estağfurullah.
Ama bu arada bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu arada ben eğiliyorum. Aa, bu olmadı.
Estağfurullah.
Bir dakika ama bu olmadı. Yani bu olmadı. Ben böyle huu yaptıkça Müslüm Baba buraya bakıyordu.
Estağfurullah. Ayıp sana. Estağfurullah, estağfurullah.
Muhterem Hanım da size bakacak eve gidince.
Biz her zaman, her zaman seni gerçekten takdirle izliyoruz.
Şaka şaka. Şaka yapıyorum aşk olsun.
Böyle sinemadan olsun, yaptığın programlarından, şu show programın olsun. Gerçekten beğenerek izliyoruz. Takdir ettiğimiz bir sanatçı arkadaşımızsın.
Sağ olun.
Bizim gayemiz hep sizlerin böyle güzelliği yakalamanız. Devamlı böyle ileriye ileriye doğru gitmeniz.
Şimdi yakalayacağız.
Biz bundan sağ olun.
Teşekkür ederiz efendim, sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Siz hepimizin Müslüm babasısınız.
Estağfurullah, sağ olun. Çok teşekkür ederim.